Merhabalar dostlar. Arkadaşlar 21 Ağustos 2025 baktığımız zaman 9.46 eşleşmeleri de yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar Dofer tavan, İSGSY tavan, Pinsu tavan, Etiler tavan, Şekerbank tavan, ATTP tavanı en yakın hisseler olarak karşımıza çıkarken taban olarak da karşımıza Ditaş, Esen, Vişne Madencilik, Otto, bunlar da arkadaşlar tabana en yakın hisseler. İşlem hacmi arkadaşlar Tera'da var gözüküyor. Ciddi bir işlem hacmi. Tera bakın bugünlerde kaşınıyor. Biraz gariplikler oluyor. Ciddi işlem hacimleri oluşuyor ve Tera'yı da Tera Holding, Tera Yatırım alıyor. Bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım diyelim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şöyle listeyi genişletelim. Kendi hisselerinizde varsa buradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi aşağıda katıl butonundan destek 3 üzeri paketlere üye olursanız sizde de özel videolarımız, hatta haftada 2 hisse, 4 hisse, 6 hisse paketlerine baktığımız zaman da burada da kendi hissenizin teknik analizini de isteyebilirsiniz. Tabi TikTok'taki arkadaşlar da bu imkanlara profil sayfamdan abonelik kısmından da bakabilirler. İyi günler diyorum, sağ olasınız.